Girme. Dolayısıyla nerede halife görüyorsak orada verilen bu iki yollu doğru ve yanlış istikametteki yetki kullanımına dair keyfiyeti görüyoruz. Dolayısıyla insanın bütünüyle ta Hazreti Adem'den son insana kadar yeryüzünde emaneten kavuştuğu bu imkanları isterse Cenab-ı Hak adına ona duyduğu saygıyla doğru kullanması, isterse Cenab-ı Hakk'ı denklemin dışına atıp kendisini yani başıboş bir ortamda kazara, işte izimlerde gördük yani kazara var olmuşuz rastgele, çünkü faili ortadan kaldırabilmek için yegane yol denk gelmiş demek yani. Gerçi denk gelmede bile bir şeyin bir şeyle çarpılmasında bile değil mi? Bir, bir kudret gerekiyor. Neyi çarpı? Hiçbir şey var eden yoksa nesne bir defa yoktur, fail de yoktur, ilim, bilgi de yoktur, bilgiye uygun e, terkip de yoktur. Ama olsun yani e, onları göz ardı ederek belli izimler, kimi şu tarafını göz ardı ederek bir ad koymuş, öteki başka tarafını. O bakımdan Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluk bir defa varlığın var olduğu andan itibaren sahibe karşı bilinç ile oluşuyor. Çünkü kendisi olum, oluşmuş, yapılmış, yaratılmış bir varlık. Ve onun açtığı bu çığırda Cenab-ı Hak biz seni yeryüzünde halife olarak böyle imkanlarla donattık ve bunu baştan sana arz ettik. Sen ben olsam yaparım diye sistemin içerisine girmeye e, arzu ettin. Yani biz demiş oluyoruz ki ya Rabbi ben e, senin emrine burada iddia ettiğim gibi sen gönüllü gönülsüz gel dedin ya, ben gerçekten gönüllü geldiğimi bana irademi bahşettiğinde de ispat etmeye hazırım deyip girmiş bulunuyoruz sistemin